Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Kasım ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alın. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımızın Kasım ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bazı alanlara doğrulama isteyeceğim. Ee, çıkışta bir şeyler toparlanıyormuş gibi görünse de burada bir şeylerin pek yolunda gitmediğini görebiliyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, yani uzun süredir zorluk yaşanan bir ilişki var burada. Bu kısa soluklu bir ilişki değil. Ee, onu baştan bir belirtmek istiyorum. Öyle yeni başlamış, mutlu, huzurlu bir ilişkiniz varsa vesaire, e, bu sizin e, açılımınız değil. Peki. Şimdi bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımızın Kasım ayı ilişki enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Ve partner enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi canım İkizler Burcu, sevgili İkizler Burcu. Burada e, buradaki arketipin gölgesiyle açığa çıkıyorsunuz. Neden? Burası normal koşullarda inanılmaz özverili, sevgi dolu, işte aşka, paylaşıma, duygusal paylaşıma, duygusal dayanışmaya çok önem veren, empat, besleyici, kapsayıcı, e, korumacı, sevgi dolu, merhametli, şefkatli bir oluş.
Fakat gölgeye gittiğinde burası e, aşırı beklentili ve koşullu sevgiyle, dramatik, huysuz, kaprisli tutumlarla yaklaşacaktır karşısındaki bireye. Senin için şunu yaptım, bunu yaptım, saçımı süpürge ettim diyecektir. Yine de yaranamadım diyecektir. Ya da işte ben, beni şöyle sevmen lazım, bana böyle davranman lazımdı, bana şu şekilde duygusal dayanışma sunman gerekiyordu. E, şu, yani meli malı, burası yani koşullu sevgi, beklentili sevgi, huysuz, dramatik, kaprisli tutumlar dediğimde size ne ifade ediyorsa o. Çünkü burada zorlayıcı bir tutumla açığa çıktığınızı görüyoruz. Burada ise karşınızdaki birey zaten artık bir şeyleri aşılması güç bir engel olarak algıladığı bir ilişkide hissediyor kendisini. Burada da görüyoruz, burada da görüyoruz. Yani e, gidiyor gidiyor aynı duvara tosluyormuş gibi hissediyor kendisini. Peki bazı alanlara özellikle doğrulama isteyeceğim ama şimdilik ilerleyelim. Ee, karşınızdaki kişi dengede kalmaya çalıştığı gibi ileriye doğru gitmek istiyor. Dramadan özgürleşmek, gölgeden özgürleşmek, efendim işte çatışmadan, sürtüşmeden özgürleşmek, ruhani özgürlük ee, ve yani <clears throat> onun için başarı ne anlama geliyorsa, huzur ne anlama geliyorsa oraya doğru ilerleme isteğini, hem de çok güçlü bir şekilde ilerleme isteğini görüyoruz burada. Şimdi bu noktada artık burada bayrağı çekti. Dedi ki ya bu ilişki artık benim için inanılmaz zafiyet, yenilgi, başarısızlık hissettiğim bir hale dönüştü. Istırap verdi bana. Artık yani burada burası yani nasıl anlatayım size? Bir tür yaşarken ölüm anı burası. Yani yoruldu bu ilişkinin içinde, canına okundu. Bu ilişkide başarısız hissetti. Efendim işte yeri geldi sizin bazı tutumlarınızı çok zorlayıcı algıladı. Belki ihanet gibi algıladı oluşuna, ilişkiye falan filan. Burası acı, ıstırap, yenilgi, zafiyet. E, kılıç onlusu var orada. Şimdi siz de, siz de burada tedirginlik, stres, huzursuzluk, kaygı, yani iki enerji birbiriyle eşit kavuşuyor. Yani iki kişi de eşit derecede huzursuzluk yaşıyor. Sadece burası huzursuz, tedirgin, stresli, kaygılı. Burası ayrıca daha güçlü bir titreşimle ıstırap yaşıyor burada, kabul edelim. Yani ikisinin arasında öyle bir fark vardır. Ya burası anlattığım gibi. Tamam, bir, bir katman daha zorlayıcı bir deneyim alanı burası buraya oranla. Burada şimdi iki kişi de artık ilişki, dediğim gibi bu bir süredir süren bir ilişki ve iki kişi de ama o şekilde ama bu şekilde ilişkinin içerisinde burada takılmış hissediyor. Fakat şöyle, İkizler Burcu, siz burada sezgisel olarak değerlendirme yapma gereği duyuyorsunuz. İçinizdeki cevapları duymaya çalışıyorsunuz. Ee, yani <clears throat> Nasıl yön bulabilirim? Nasıl yol bulabilirim? Ee, burası içsel değerlendirme ama sezgisel bir değerlendirme. Burası ise komple ilişkiyle ilgili takılmış hissediyor kendisini. Bir saniye, ilişki takıldı benim için. Akmaz oldu, yürümez oldu, ilerlemez oldu ve burada daha e, güçlü bir değerlendirme var açıkçası. Yani burada size, ilişkiye, ilişkinin gelişi, yolu, yolculuğu vesaire hepsine geri çekilerek bakan bir partner enerjisi var burada. Siz bazı gizemleri anlamaya çalışıyorsunuz. Burası bütün cevapları bulmaya çalışıyor. Ve dahası burası artık bir şeylerin değişmesi, dönüşmesi gerektiğini düşünüyor. Yani o, o, bu, bu nokta o oraya geldiği andır bireyin. Burada ne görüyoruz zaten? İki kapı, iki seçenek. Şimdi artık düşünüyor. Bu ilişkiyle mi devam etmeliyim? Bu ilişki dönüşür mü? Bu ilişkiyle birlikte mi dönüşeceğiz? Yani artık bunları düşünüyor. Yani ya sonlanacaktır burada ilişki, ya ilişki evrilecektir. İki kişi birlikte evrilecektir. Oraları tabii ben bilemem. Bireylerin irade alanlarıdır. Ben karışamam. Buraya baktığımızda sevgili İkizler Burcu, bu ilişki size bir şey öğretiyor. Öğretisi nedir bu ilişkinin? Bir bakın bakalım. Bazı tavırlarınız, oluşlarınız, seçimleriniz, kararlarınız, e, işte bunlarla ilgili bir ışık tutuyor bu ilişki size. Hepimizin ilişkilerden öğrendikleri farklıdır. Bir bakın bakalım bu ilişki size ne öğretiyor? Çünkü bu tecrübeyi alamaz, süzemezseniz, bunu alanınızda hayra dönüştüremezseniz devamlı bir deneyim alanında aynı acıları yaşayacaksınız. Ya bu ilişkiyle ya bu ilişki bittikten sonra yine başka ilişkilerde aynı deneyim alanlarında aynı acıları yaşayacağınız bir e, sarmal oluşur. Tecrübeleri, kavrayışları e, edinmemiz, süzmemiz, hayrımıza dönüştürmemiz mühimdir. Öyle değil mi? Her zaman yaşamın bütün alanlarında öyle, ilişkilerde de öyle. Şimdi artık zaten bir ileriye doğru gitme zamanı gelmiş. E, ama o şekilde ama bu şekilde şu iki karta doğrulama isteyeceğim. Tamam. E, yani ya bu ilişkiyle birlikte ileriye doğru gideceksiniz, güzelliklere doğru. Ya ilişkiden özgürleşerek ileriye doğru gideceksiniz. Ya bazı oluş biçimlerinizi geride bırakacaksınız ve güzelliğe doğru, ışığa doğru hareketleneceksiniz. Ben bilemem, siz değerlendireceksiniz buraları. Ee, yalnız artık bir hareketlilik gerekiyor. Çünkü burada bayağı bir takılmışlık var. Yani iki kişi de takılmış hissediyor kendisini ilişkinin içerisinde. Peki. Şuraya bir doğrulama isteyeceğim değnek ikilisine. <clears throat> Ve kupasına bir doğrulama isteyeceğim. E peki. Öyleyse öyle. Bir buraya bakalım şimdi.
Şimdi tam tahmin ettiğim gibi, çünkü ben burada bir şeylerin düze çıkabilecek olduğunu ama pek öyle olmadığını da hani hissetmiştim ya girişte, o yüzden doğrulama istedim. Şimdi bakın sevgili ikizler burcu, zihnin içerisinde katısınız, katısınız. Yani kendinize göre bir e, zihinsel duruşunuz var, bir iletişiminiz var. İletişiminiz de katı burada, esneklikten uzak, katı. E, ya hatta bazen acımasız bir lisan bile açığa çıkabilir burada. Ve zihinsel olarak da esne-, esneyemiyorsunuz. Yani burada bu kitap kartının çok büyük bir önemi var. Bu ilişkide bir şey öğrenmeniz gerekiyor ama direniyorsunuz. Aslında partnerinizle birlikte ya da partnerinizden bağımsız, ben bilemem, oralara ben karışmıyorum. Yani yeni bir oluşa, yeni bir yolculuğa başlanabilecekken burada esneyemeyen katı bir zihin ve katı bir lisan, katı bir iletişim var. Yanı sıra çark aslında hayrınıza dönmeye hazır. Yani oluşta bazı kapanışlar yapılması gerekir bunun öncesinde. Kabul edelim, bazı sayfaların pırıl pırıl kapatılması gerekir. Döngüsünü tamamlamış, içte ve dışta ne varsa. Sonra çark hayrınıza dönecektir. Ama hem zihinsel ve iletişimsel olarak katısınız, hem de zihnin içerisinde donmuş ve zafiyet içerisinde hissediyorsunuz burada. Ee, yani dramatik bir zihin yapısı var burada. Çözümden uzak bir zihin yapısı var. Soğuk, karanlık, gölge bir zihin var burada. Böylesi tutkulu, cesur, hevesli, motivasyonlu bir yolculukla kontrast bir duruş var burada özetle. Şimdi partnerinizin e, kupasına bakalım. Şimdi canlar, karşınızdaki kişi ilişkinin içerisinde müthiş adaletsizlik hissediyor. Adaletsizlik. E, diplomasi, uzlaşma, anlaşma, ılımlılık, çözümcüllük, uyum, ahenk, denge, bunların hiçbiri yok bu ilişkide diye düşünüyor. Üzgünüm. Yani böylesi güçlü romantik bir e, ilişkinin başlangıcı için mecali yok. Çünkü adaletsizlik hissediyor ilişkinin içerisinde. Yanı sıra tekrar katılık hissediyor. Katılık, sizin tutumlarınızı katı algılıyor. Esneklikten uzak, katı. Ee, işte dediğim dedik, çaldığım düdük, kaynaklarla ilgili katı. Yani nedir? Burada az önce neden bahsettik? Burası normal koşullarda e, dişil enerji var burada. Cinsiyetler ne olursa olsun, arketipler birer karakter, kim olduğunuz önemli değil.
Burada karşınızdaki kişinin duygusal ihtiyaçlarını algıladığınız, gözettiğiniz, farkında olduğunuz, ona göre bir duygusal dayanışma sunduğunuz, güler yüzlü olduğunuz, hoş sohbet olduğunuz, e, diplomasiyi, uzlaşmayı bildiğiniz bir oluş biçimi ışığında böyle. Ama siz gölgesiyle açığa çıkıyorsunuz buranın. İşte burada katılık var. Yanı sıra artık e, sürekli savunma halinde olmaktan inanılmaz yorulmuş durumda hissediyor kendisini. Devamlı alanı, alanımı savunmak durumunda kalıyorum. Devamlı pasif agresif saldırıya uğruyorum. Devamlı kişiliğime, karakterime, özüme, anlamlarıma, değerlerime bir saldırı oluyor. Böyle hissediyor. Ama öyledir ama değildir ama zorlayıcı bir karakterle açığa çıktığınızı burada görüyoruz. Öyle de hissediyor. Ayrıca sezgisel bilişiyle bağlantısı kopmuş durumda şu anda. Yani e, göl, çok gölgede hissediyor arkadaşlar karşınızdaki birey kendisini. Yani e, ne yöne doğru gideceğini bilemez durumda. Zorlanıyor ama henüz bu ilişkinin içinden tam olarak kararlı bir şekilde çık yani çıkabileceğini, çıkabilmiş olduğunu da düşünmüyor, hissetmiyor. E, ileriye doğru gidebilecekken ışığında böyle çünkü. Yani onu kıran, üzen, yaralayan bir döngüden uzaklaşabilecekken burada yağmurda, fırtınada, soğukta, karanlıkta kırık dökük duygularla öyle kala kalmış durumda. Ee, iki kişi de şu anda takılmış durumda. Ama bu taraf daha çok acı çekiyor, objektif olmam lazım. Daha çok zorlanıyor. Aşamadığı bir engel olarak görüyor artık bu ilişkiyi. Sizden de bahsettim sevgili İkizler Burcu. Şu andan itibaren herkes için en iyisi, en güzeli, en hayırlısı neyse o olsun diyorum. Ee, ne yapacağınız, ne edeceğiniz elbette sizlere bağlıdır bireyler olarak. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.